Merhaba, ben Avukat Cem Alışık. Almanya'da özellikle gayrimenkul ve şirketler hukuku alanında danışmanlık hizmetleri sunuyorum. Bugünkü konumuz gayrimenkul hukuku ve özellikle bir daire alımı üzerinden ilerlemek istiyorum. Bir örnek vaka üzerinden ilerleyelim. Yılmaz ailesi Almanya'da üç yüz elli bin euroya bir daire almak istiyor. Yatırım amaçlı olabilir veyahut da çocukları burada okuyordur, çocukları orada otursun diye bir yatırım amaçlı bir yer almak istiyor. Değerimiz üç yüz elli bin. İlk sorumuz, Türkiye'de yaşarken burada ben gayrimenkul alabilir miyim? Elbette alabilirim. Turist vizesinde gelip noterde işlemlerimi halledebilirim. Aynı şekilde vekalet vererek de bu işlemlerimi halledebilirim. Vekalette belirli özellikler var dikkat edilmesi gereken. Almanya'daki noterin hazırlamış olduğu vekaleti Türkçe'ye çevirip Türkiye'deki noterde imzalarsınız, apostilini alırsanız, tercümesini yaptırırsanız geçerli olur. Bunlar fazla detay belki. Herhangi bir sorusu olan bu konuda bana tabii ki sorularını yöneltebilir. Yani gayrimenkul alımı mümkün. Örnek veriyorum, sırf Avusturya'da bu böyle mümkün değil. Ben de bunu bilmiyordum. Yeni öğrendim bir tane Avusturya'da çalışan bir avukat arkadaşımdan. Orada bazı şartlar yerine getirilmesi gerekiyormuş. Bizim konumuz o değil. Almanya'da bu çok rahat bir şekilde oluyor. Gayrimenkul alımında tabii ki neye dikkat etmemiz gerekiyor? İlk etapta haliyle bir gayrimenkulü bulacağız. Bunu nasıl bulabilirsiniz? Genelde ya emlakçılar üzerinden bulunuyor veyahut da belirli platformlar var internette. Oradan bakıyorsunuz ve bir yeri tespit ediyorsunuz. Orayı tespit ettikten sonra genelde hep bir arada emlakçı var. Bütün dairenin bilgileri isteniyor. O bilgiler nedir? Bir, tapu örneği. Tapuda ne görüyoruz biz? Ne gibi yükümlülükler var? Borç var mı? İpotekler var mı? Onları görmemiz gerekiyor. Ardından daire aldığımız için apartman yönetiminin örneğin son üç yılda verdiği kararlar çok önemli. Çünkü oradan aslında binanın sorunlu olup olmadığını, komşular ve diğer mal, mülk sahiplerinle diyalog nasıl olabileceğini aşağı yukarı kestirebiliyoruz. Ama en önemli konu şu. Diyelim ki üç yıllık raporlarda hep şöyle bir konu geçmiş toplantılarda. Çatı yapılması gerekiyor. Çatının diyelim ki maliyeti bir buçuk milyon. Geliyor birisi diyor ki ben bu masrafları kaldıramam, en iyisi satayım. Sattığı zaman siz de o evin sahibi olduğunuz vakit o çatı yapıldığı zaman kısmen işte size düşen bölümü sizden talep edecekler. Bu nedenle özellikle o raporlara bakmak kanaatimce çok önemli. Bunun dışında bazı evraklar nedir işte kat mülkiyeti, o irtifakı dedikleri belgeleri görmek gerek. Bunların hepsine baktıktan sonra en güzeli tabii bir de daireye girip de görüp belki de bir bilir kişi tarafından, bir inşaat mühendisi olabilir, bir mimar olabilir. Onun da bir değerlendirmesinden sonra diyelim ki kararımızı verdik. Karar verdiğimiz zaman iki şık var. Ya rezervasyon ücreti ödeyerek orayı bir tutuyoruz. Notere gidiliyor. Noter bütün sözleşmeleri hazırlıyor. Sonra bir tane randevu belirliyor. O randevuya gidilmesi gerekiyor. Önceden söylediğim gibi ya vekaleten temsil edileceksiniz veyahut da kendiniz geleceksiniz. Kendiniz geldiğiniz zaman Almanca dil bilgisi yoksa mutlaka yanınıza bir tercüman almanız gerekiyor. Çünkü metin Almanca okunacak ve siz bunu anlamanız gerekiyor. Çünkü imzayı siz atacaksınız. Bu işlemlerde en önemli kısımlardan birisi şu: Almanya'da Türkiye'de olmayan bir Noterde imzalanan sözleşme bir kere geçerli. Türkiye'de olduğu gibi tapuya gidilmesi gerekmiyor. Noter bu bütün işlemleri hallediyor. İlk etapta da size tapuya bir ön şerh düşülüyor. Yani ön şerh düşüldüğü zaman siz satın alan kişi olarak koruma altındasınız. Ondan sonra ama işte maliyeden gelecek olan evraklar, ipotek varsa silinmesi gibi bu işlemler biraz daha uzun sürdüğü için siz bu ön şerh düştükten sonra ve bütün şartlar yerine getirildiğinde siz ödemenizi yapıyorsunuz ama hala tapuda nihai bir kayıt gerçekleşmiş olmuyor. İsminiz geçiyor ön şerh olarak. Bu bütün şartlar da yerine geldikten sonra siz emlak alım vergisini ödedikten sonra anca sizin tapuya kaydınız gerçekleşiyor. Ama burada bir sıkıntı yok. Buradaki prosedür böyle. Sadece bilmeniz yeterli. Notere başvurduğunuz zaman sizden tabii ki kişisel bilgileriniz istenecek ve onun dışında en önemlisi para kaynağı sorulacak size. Bu ödemeyi yapıyorsunuz siz. Ne demiştik başta? üç yüz elli bin euro. üç yüz elli bin euroyu siz nereden buldunuz? Noter size bu soruyu sormakla yükümlü. Neden? Çünkü kara paranın aklanmasının önüne geçmeye çalışıyorlar böylelikle. Bu belgeleri sunduktan sonra noterdeki imzalar atılacak ve işlemler devam edecek. Bütün işlemleri noter hallediyor. Sizin noter randevusundan sonra özellikle yapmanız gereken fazla bir şey yok. Size ne zamanki noter diyecek bütün şartlar yerine geliyor, getirildi, ödemeyi yapın dediği an normal şartlarda iki haftalık süre içinde bu parayı ödemeniz gerekiyor. Asıl sıkıntı ne olabiliyor Türkiye'de? Siz bu parayı Türkiye'den çıkaracaksınız hesabınızdan. Türkiye'deki banka sizden mutlaka bir gerekçe isteyecek. Bu parayı nereye gönderiyorsun, neden gönderiyorsun? Bu durumda Almanya'daki imzalamış olduğunuz sözleşmeyi gö- göstermeniz genelde mümkün. Bazen duruma göre herhalde değişebiliyor. Bankalar o meblağda parayı çıkaramayabiliyor. Sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. O yüzden bankanızla önceden konuşun ki gerektiğinde o parayı tek seferde çıkarabilin. Bu emlak alımından doğacak olan vergi ve masrafları da merak ediyor danışanlarım. Bu nedenle üç yüz elli bin euro üzerinden, bu örnek üzerinden gidecek olursak söyleyeyim. Emlak alım vergisi yüzde altıdan hesapladığımız zaman yirmi bir bin euro. Noter ve tapu harçları bu meblağda yedi bin euro. Emlakçı komisyonu olabilir, emlakçı varsa üç virgül elli yedi olarak belirlendiğinde üç yüz elli binde ne yapıyor? on iki bin beş yüz civarı. Bir de emlakçıya ödeme yapacaksınız. Yani toplam masraflarınız bu üç yüz ellinin yanı sıra kırk bin euro daha olacak. Hani bunu da belki bilmeniz gerekir. Hesaplama aşağı yukarı dediğim gibi emlak vergisi yüzde altı, noter ve tapu harçları burada üç yüz elli binde hesaplandığı zaman yedi bin artı bir de üç virgül elli yedi oranında bir emlakçı ödemesi yapacaksınız. Hepsi toplandığı zaman da burada kırk bine yakın bir meblağ çıkıyor. Sonra burayı aldık. Ne yapmak istediğimiz önemli. Kiraya mı vereceğiz? Kendimiz mi oturacağız veyahut da ailemiz mi orada oturacak? Buna karar vermeniz gerekiyor. Eğer kiraya vermek istiyorsanız nasıl bir kira düşünüyorsunuz? Kısa süreli mi? Uzun süreli mi? Genelde kısa süreli tercih ediliyor. Çünkü uzun süreli birisi girdiği zaman onu çıkarmak biraz zor olduğu için genelde bir sene, max iki sene sürelerle kiraya veriliyor orası. Daha kısa sürelerde verecekseniz biraz sıkıntı. Çünkü belirli büyük şehirlerde, özellikle işte Berlin'de buna dahil, hatta Hamburg ve diğer büyük şehirlerde böyle pansiyon gibi işletme konusu aslında yasak. Yapılıyor mu? Yapılıyor ama aslında yasal olarak doğru değil. Bunun dışında belirli aracı şirketler var. Siz onlara kiraya veriyorsunuz. Onlar kiralamayı yapıyor. Siz sabit bir aylık alıyorsunuz şirketten. Kiralama ve ona benzer bütün işlemleri diğer taraf yapıyor. O da mümkün. Bunun dışında ne olabilir? Aileden bir kişi, yani çocuğunuz orada oturmak istiyor. O zaman zaten girdiği zaman orada normal şekilde oturabilecek tabii ki. Orada herhangi bir sıkıntı yok. Kiraya verirken de özellikle kira sözleşmesinde dikkat etmeniz gereken birçok konu var. Örnek veriyorum. Süreli kiraya verdim. Süreli kiraya verdiğiniz zaman mutlaka bir gerekçe gerekiyor. O gerekçe ne olabilir? Aile fertleri gelecek bir sene iki sene sonra oturacak orada. Veyahut da bir sene sonra bu daire tadilata gireceği için boşaltılması gerekiyor. Eğer bir şarta bağlamazsanız sözleşmenizi, diyelim iki yıllık bir sözleşme yaptınız. O zaman o kiracı dava açar gerekirse ve orada devam eder oturmaya. Bunları engellemek için de mutlaka bu konuda uzman bir kişiyle, bir danışmanla, avukatla görüşmenizi elbette tavsiye ederim. Dairenizi kiraya verdiğiniz zaman tabii ki gelir elde edeceksiniz. Bu geliri Almanya'da vergilendireceksiniz. Almanya'dan sonra bu çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması uyarınca bir belge alacaksınız. Türkiye'de ikamet ettiğiniz için Türkiye'deki maliyeye göstereceksiniz ki çift vergi ödemeyin. Buradaki ödediğiniz vergi ödenmiş oluyor. Türkiye'de tekrardan ödemeniz gerekmiyor. Bunu da bilmenizi isterim. Bunun dışında kiranın yatması gereken bir hesap açmanız gerekiyor. Yine yurt dışında yaşayan kişilere hesap açılması biraz zor ama muhtemelen Türk bankalarına eğer gidip bir, bir görüşürseniz hesap açarlar size. Tavsiye edebilecek başka bir konuda, eğer ilgilenen yoksa daireyle mutlaka bir araya yine de özel bir yönetici devreye sokmanızı tavsiye ederim. O özel yöneticiler genelde çok yüksek meblağlar almıyorlar. Hani örnek veriyorum, ortalama belki elli euroluk aylık bir para ödüyorsunuz ama her şeyinle onlar ilgileniyor. Zaten apartmanda bir yönetim var, o ayrı. Bir tane de sizin özel yöneticiniz var. Özel durumlarda devreye girip apartman yönetimine de iletişime geçiyor ki siz Türkiye'deyken gereksiz yere strese girmeyin veyahut da uğraşmayın o konularla. Gayrimenkul konusunda belki önemli konulardan birisi de gayrimenkulünüz var, çocuğunuza hediye etmek istiyorsunuz. Çocuklarınıza tabii ki gayrimenkulü hediye edebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken unsur şu: on yılda bir dört yüz bin euroya kadar bir değer değeri geçmemesi şartıyla çocuğunuza vergisiz hibe etmeniz mümkün. Daire olabilir, gayrimenkul olabilir, para olabilir. Çünkü burada hediyenin de vergisi var. Ama çocuklarda on yılda bir dört yüz bin euroya kadar anne ve baba ayrı ayrı, yani biz sekiz yüze geliyoruz bu durumda eğer Mal, mülk varsa daha fazla hediye edilecek. O meblağa kadar vergisiz olarak hibe etmeniz mümkün, bilginize. Sıkça sorulan sorulardan birisi de gayrimenkul alırsam oturum alabilir miyim? Maalesef hayır. Yunanistan, Portekiz, İspanya gibi uygulamalar burada yok. on tane de dairemiz olsa bunun üzerinden oturum almamız mümkün değil. Belki vize başvurularında daha bir kolaylık sağlanır. Çünkü burada gayrimenkulümüz var, ilgilenmemiz gerekiyor diyerek bir gerekçe sunabiliriz. Belki orada bir kolaylıklar olabilir ama oturum kesinlikle alınmıyor. Bunu da bilmenizi isterim. Gayrimenkul konularında özellikle daire alımı da olabilir, daha büyük projeler ve daha büyük yatırımlar da olabilir. Yine aynı şirket kuruluşlarında da olduğu gibi önceden ön hazırlık yapıp ilk önce durum tespiti yapılması çok önemli. Çünkü işin içine girdikten sonra oradan çıkmak daha zor olabiliyor. Sadece bir örnek vermek istiyorum. Gayrimenkulle ilgili bir şirket kurdunuz ve gayrimenkul alıyorsunuz adınıza. Bunu şirket üzerinden almanız, özellikle yatırım şirketi ise almanız daha mantıklı. Çünkü şirketi sattığınız zaman daha farklı bir vergilendirme oluyor. Şahsen aldığınız zaman daha farklı. Ben de bazen danışanlar oluyor. Adına şirketi almış şahsen. Sonrasında şirket üzerine aktarmaya çalışıyor gayrimenkulü. Normal satış yapmış gibi vergi çıkıyor sonuçta. Hem emlak alım vergisi ve diğer vergiler. Bu nedenle önceden ne yapmak istediğinizi tespit edin ki sonradan gereksiz yere masraf, zaman kaybı ve üzüntü yaşamayın. Bu konularla ilgili herhangi bir sorunuz varsa bana yazın. Mutlaka size destek olmak isterim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.